Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Dolaş ve yanımdaki kuzenim Berkan Dolaş. Bize yardımcı olan Süleyman İlhan'a çok teşekkür ediyoruz. Serkan Dolaş'a, Okan Baykurt ve Haylaz'a çok selamlarımız olsun. Şimdi askerdeler.
Berkan Dolaş,
Berkan Dolaş, Mehmet Dolaş, Serkan Dolaş ve ben, yanımızda Süleyman İlhan.
Mehmet Dolaş,
Ve gurur duyuyoruz onunla.
Bizim 24 şehit var.
Tutamadım kendime, aferin dostlar.
Ben susuyorum ama kalemim yazıyor.
Hiç bana bakma, yüreğim yanıyor.
Ulan benim kardeşim Allah'ım.
Her gün tek tek kardeşim ölüyor.
Elimden gelmiyor bak hiçbir şey.
Ondan sonrası şarkıya dönüyor.
Benim annem bak kan içinde.
Yine kan döktük, tamam yeter be.
Askerim ölmüş sebebi adama.
Hakkari'de hain bir çatışma.
70 milyon adıyla bende.
Haykırıyoruz evet Türkiye'yi dinle.
Şimdi herkes beni iyi duysun.
Kardeşim ölmüş, vatan sağ olsun.
Artık Türkiye sen susamazsın.
Evlatların geliyor, duramazsın.
Düşünüyor musunuz bu nasıl feryat?
Kaç yıl çileyle büyüttün Allah.
Gene kaybın o da yıkıldı.
Gene bir ananın kanadı kırıldı.
Belki bugün senin ocağın tutuyor.
Olmaz deme, bunu kim biliyor?
Ne mutlu Türk'üm, vatan sağ olsun.
Diyerek 70 milyon ayakta.
Abim artık rahat uyursun.
Ay yıldızlı bayrak ayakta.
Vatan bölünmez.
Duysun PKK, şerefiniz olsa sokağını bağla.
Ne kadar PKK'lı piçler varsa
hepsinin anasını bir bir dağda.
Ölümüzleştir biriniz kardeş.
Ölümümüzü dirimizi.
Boşuna uğraşma çabalarınız.
Al bayraktır bizim vatanımız.
Bayraksızlar durun köpekler.
Ne mutlu Türk'üz, durun melekler.
Haykırıyor yine PKK'lı piçler. Vatan bölünmez şerefsizler.
Nereye baksan garibin ocağı.
Hiç görmedim dünyalarda bu yaptı.
Fakirin oğlu bugün askerde. Berkan Boğa senin oğlun nerede?
Söyledi karşı büyük bir sesle.
Yaprağımın hep sesle.
Senin başında büyükçe bir taş.
Benim artık gözlerimde bir yaş.
Sen borcunu ödedin bak yerine.
Artık sıra, sıra bize kardeş.
Şehit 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 annesi babası.
Devletim lazım oldu mu burası?
24 can bu ana evladı.
Anasının gözleri yaşlı ve kanlı.
Vatan sağ olsun, vatan feda baba.
Bağında duysun soysuz PKK.
Şerefiniz olsa ağlama sokardı.
Şerefiniz yok sizin adımı da batarım.
Sokun
Şehitler ölmez, çek bunu böyle, vatan bölünmez, şehitler ölmez, ölmez, ölmez. Vatan bölünmez, PKK'lı bölemez.
Ay yıldız kırmızı beyazdır, gücünüz yetmez kanla kaplıdır.
Bizi bilen bilir, hepimiz askeriz, vatan için bayrak için canımızı veririz.
Adam yaralı bu şehit olur ölmeyiz, taş toprağa
Şehidimin adını göklere dizeriz, ay yıldız gölgesine de gömeriz.
Ne mutlu kardeş Türk'üm diye.
Ölmedi şehidim, bağır ve söyle. Mehmet'im, hakkını sen helal eyle. Seninle gurur duyuyor bu Türkiye. Berkan Baba, hadi sen de bir söyle. Sen de adalet mi ki böyle? Verin beni kafaların üzerine. Görün soysuzların cesedini yerde.
Mutlu kardeş Türk'üm diyene.
Ölmedi şehidim, bağır ve söyle.
Mehmet'im hakkını sen helal eyle.
Seninle gurur duyuyor bu Türkiye. Berkan Baba, hadi sen de bir söyle. Sen de adalet mi ki bu böyle?
Verin PKK'yı bizlerin eline.
Görün soysuzların cesedini yerde.
Vatan bölünmez,
Hiç ölmez, ne mutlu Türk'üz, bayrağım inmez.
Ne kadar PKK'nın için olmazsa
hepsinin anasını bir bir dağda.
Ölürüz leşleri diririz kalleş.
Bak söylüyorum Türk Türk kardeş.
Her yer baştan da
Hiç görmedi ki yalansa bıraktı. Fakirin oğlu bugün askerde. Mehmet sana senin oğlun nerede? Kalleşe karşı büyük bir sesle.
Yapacağım muradın adına eşekler.